Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle YouTube izlenme hilesi yapacağız. Öncelikle size siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi S M M takipçiniz. Kayıt olduktan sonra giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ben daha önceden kayıt olduğum için direkt giriş yapacağız. Hesaba girelim ilk. yüz T L bakiye yükleyenlere yüzde üç bonus hediye veriliyor. bin T L ve üzeri yüklemelere yüzde beş bonus bakiye hediye veriliyor. Güzel kampanya yapmışlar. Şimdi YouTube izlenme servisini bulalım. Ee, sadece YouTube izlenme değil, başka servisler de mevcuttur. Instagram servisi, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok servisleri de mevcuttur. Ş-, şimdilik biz, e, YouTube izlenme servisini bulalım. YouTube izlenme servisini bulduk arkadaşlar. Bundan bin adet gireceğiz. Miktara girdikten sonra link, link yerine, e, link yerine video linkini giriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir video seçip o, e, ona herhangi bir video seçip ona bin izlenme atacağım arkadaşlar. Şimdi linki kopyalıyoruz arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra, e, linki yapıştırıyoruz ve siparişi oluşturuyoruz. Siparişleri siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Siparişler çok hızlı bir şekilde geliyor. Ve şimdi siparişimizin gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi sipariş durumuna bakalım arkadaşlar. Şimdi siparişimiz yükleniyor arkadaşlar. Kısa bir süre içerisinde, e, siparişimiz tamamlanacak. F beş atalım. Şu an dokuz yüz seksen yedi görüyorsunuz. Birazdan sipariş tamamlanacak arkadaşlar. Arkadaşlar ben size bitiş sayısını göstereceğim. Evet arkadaşlar, izlenme bitiş sayısına u-, ulaştım. Siz de böyle izlenme kasmak istiyorsanız siteyi kullanabilirsiniz. Gerçek işlerdir. Size diğer servisleri de göstereyim arkadaşlar. Instagram servisleri. Servisleri görüyorsunuz. Üyelere özel se-, ücretsiz servis de mevcuttur. Sorunlarınız olursa destek bölümünden kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Destek bölümüne yazabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.